Osman abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
İyi hamdolsun. Niye bu kadar çok kamera var? <laughs>
<laughs> Abi gene aklımda bir soru var. Sana bir soralım dedik.
Senin için buradayım şükürüm. Sor, istediğini sor.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Hiç kırmıyorsun bizi.
Biliyorsam cevabını söylerim ama yani bilmiyorsam seyirciye sorma hakkımı kullanmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Abi sorum şu. Eşi cehenneme giden bir kadın kiminle evlenecek?
Bir dakika, yani bütün sorunları hallettik, bu mu yani? Bu, bu soruya cevap verince senin bütün derdin tasan çözülecek, öyle mi?
Evet abi. E, şu anlık çözülecek abi.
<laughs> Yani dünyadaki bütün o kadar önemli meseleler, işte ebedi hayatımızla ilgili meseleler halloldu.
Sen soranlar için.
Yani sanki sen bu meseleyi çözdün mü işi halledeceksin yani.
Abi bu da ahiretle ilgili yani şimdi onu diye.
<laughs> Kardeşim bir defa sen daha evli bile değilsin. <laughs> Ne yapacaksın yani? <laughs>
Abi haklısın.
Ama ben öyle bir cevap vereceğim ki kardeşlerimizin de gerçekten hepsini ilgilendirecek bir cevap vereceğim. Ve hatta sadece bekarları veya sadece evlileri değil, hem bekarları hem evlileri ilgilendirecek şekilde bir cevap vereceğim. Konuyu bir yere bağlayacağım. O yüzden sonunu merakla bekleyin. İnşallah <laughs> merak ediyorsunuzdur. Şimdi eşi cehenneme gitti diyelim. Bunun iki versiyonu var değil mi? Bir, ya cehenneme geçici olarak gitti. Diyelim ki bir milyon sene azap görecek. Günahlarının cezası olarak işte her bir namaz için ayrı ayrı biliyorsun. Yani ciddi cehennem azapları var. İkinci versiyon, eşi ebediyen cehenneme gitmiş. Kadın cennette. Şimdi ilk versiyonda şöyle bir ayeti hatırlatmak lazım değil mi? Cennette insanın gözünün ve gönlünün istediği her şey var. Dolayısıyla dünyada mutluluk kaynağı olan ne varsa aslında bunlar nedir? Cennetin bir numunesidir, bir fragmanıdır. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman nikah da evlilikteki saadet de ebedi saadetin bir numunesi olduğuna göre cennette bunun hakikati var demektir. Ve bunu biz hem bazı ayetlere hem bazı hadislere dayandırabiliriz. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Meryem'in, İmran'ın kızı Meryem'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah tarafından cennette eş olarak verileceğini söylüyor. Bir başkası Firavun'un eşi olan Asiye. Bu ikisi de cennetin en hayırlı hanımlarından. Onun da ona verileceğini söylüyor. Şimdi bekar olarak vefat edenlere gelelim önce. Bekar olarak vefat edenler <laughs> niye gülüyorsun? Böyle bir hedefin, planın var herhalde.
Böyle bir olasılık.
Evet, bu yüksek yani müzmin, müzmin bekar olarak kardeşim Rabbim hepinize hayırlı zamanda hayırlı eş nasip etsin ama bu hayırlı zaman mümkünse <laughs>
<laughs> Ya abi.
yani <laughs> şaka yapıyorum.
Sen Sema biz çıkalım kardeşim.
Yani hizmetlerimizin inkişafına vesile olacak evlilik olduğu sürece sorun yok.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ama genelde aksi olduğu için <laughs> genelde evlenen adam bir daha gözümüzün görmediği için ecirna.
Ya doğru abi. Şu an Çınaraltı da ailesi. Konuşma geçiyor aramızda.
<laughs> Şimdi bekar olarak vefat eden birisi cennette bekar olarak vefat eden bir diğeriyle evlendirileceğini biz kitaplarımızdan okuyoruz. Ama yani temel prensibimiz şu. Yani cennette insanın mutluluğunu temin eden her şey var. Bu prensiple yaklaşınca hani kesinlikle evlendirilecek. Adam der ki ben evlenmek istemiyorum. Tabii ki cennetteki haletiyle dünyadaki haleti farklı olacak insanın. Yani dünyada onu mutsuz eden, onu evlenmek istetmeyen bütün haletleri, bütün korkuları, bütün üzüntüleri veya acıları, kederleri cennette ondan çıkarıp alınmış olacağı için ve insanın sıkılması, üzülmesi, bunalması, daralması olmayacağı için o açıdan bakıldığı zaman kişi belki orada isteyecektir. Ama böyle kesin bir hüküm vermek yerine şunu Kur'an bize net söylüyor. Mutlu olacaksınız. Yüzde yüz. Şimdi esas sorulan şeye döneceğim. Bekarlar evlendirilecek birbirleriyle. Eşi cehenneme gitmişler, peki ne olacak? Onlar da mesela bir hanım kardeşimiz diyelim. Eşi cehenneme gitmiş. Kendisi namazında, niyazında, ibadetinde ama eşi öyle değildi. Belki kendisini aldatıyordu, belki içki içiyordu, belki kötü özellikleri vardı. O cehenneme gitti. Geçici veya ebedi. Geçici cehenneme gittiyse gene geçici olarak o hanım ya eşinin aslıyla veya cennetteki bir başka aynı şekilde olan birisiyle Allah onu evlendirebilir. Ama burada bir not düşüyoruz. Şu ayeti hatırlatalım. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başkası bilemez. Hüküm Allah'ındır. Dolayısıyla biz burada sadece kitaplarımızda okuduğumuz alimlerimizin görüşlerini ifade ediyoruz. Mesela eşi ebedi cehenneme gitti. Ne olacak? Ebedi cehenneme gittiyse o da gene eşi ebedi cehenneme giden bir başkasıyla Allah tarafından evlendirilebilir. Allah insanların kalplerini, uyumlarını çok iyi bildiği için ona onu cennette çok mutlu edecek bir eşi küfüv yapıp denk getirebilir. Şimdi ben buradan hemen Lemalar kitabındaki yirmi dördüncü lemadaki bir yere temas etmek istiyorum. Herkesi ilgilendiriyor. Ne diyor orada? Veil o kocaya ki hanımına bakıp dinini taklit etmiyor. Bahtiyardır o koca ki hanımına bakıp, onun dindarlığına bakıp onu taklit ederek ebedi hayatını kazanır. Ne mutlu o kadın ve kocaya ki birbirlerine bakarak birbirlerini ahiret noktasında teşvik ederler ve ebedi saadetlerini kazanmak için çalışırlar. Yazıklar olsun, binler defa yazıklar olsun onlara ki birbirlerini cehenneme atmakta yarışıyorlar. Kadın kocasını, kocası da karısını adeta birbirlerinin cehennemine odun atarcasına, sanki böyle sobaya kömür atarcasına cehennemini alevlendirmek için yarışıyorlar. Sofraya içki taşıyor. Öbürsü onu faize itiyor vesaire vesaire. Birbirlerinin cehennemine çalışıyorlar. Veya itikat noktası daha tehlikeli. Birbirlerini inançsızlaştıracak konuşmalarla birbirlerini olumsuz etkiliyorlar. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında iki tane amcası var, birbirlerine çok zıt değil mi? Birisi Ebu Talip, diğeri Ebu Leheb.
Ebu Talip Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daima korudu. Ebu Leheb tam tersi Peygamberimiz önüne daima engel oldu. Şimdi Ebu Talip Peygamberimizin pek çok övgüsüne mazhar oldu. Onun eşi Fatıma annemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci annem dediği makama çıktı ve müminlerin annesi olduğu çok yüksek ve kuvvetli bir imanla vefat etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu kendi gömleğini çıkararak kefenledi, değil mi? Kabrine girdi vesaire. Bir böyle bir hanım olup eşini böyle teşvik etmek var. Hayır noktasında bir de Ebu Leheb'in hanımı gibi olmak var. O da Hammaletel Hatab oldu, değil mi? Ona odun taşıyıcısı, cehennemine odun taşıyan birisine dönüştü. Elleri kurusun dedi. Tebbet suresinde Allah onları lanetledi, değil mi? İkisinin de cehennemlik olarak mühürledi. Şöyle bir detay vereyim. Ebu Leheb hayatının bazı dönemlerinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir amcalık veya karabetle, akrabalık bağıyla bir samimiyet, muhabbet hissedecek gibi oldu. Tam hayatının o dönemlerinde siyerden okuyoruz ki karısı hep onun yönünü çevirdi. Demek ki hayırlı bir eş olmak hem kendini hem eşini cennete taşımaya vesile. Şerli bir insan olmak hem kendini hem de eşini hem de belki çocuklarını, nesillerini, konuyu, komşuyu, akrabaları cehenneme götürmeye vesile olduğu için onların günahı da ona yazılıyor. Demek ki hayırlı eş huzurun başlangıcı diye Hazreti Ali boşuna dememiş. En önemli şeylerden birisi o yüzden eşini cennete taşımaya çalışmak. Şimdi adam flört ediyor kızla. Çok seviyorum onu diyor ya. Canımı veririm diyor ona. Kardeş nasıl sevgi bu ya? Seven sevdiğini ateşe atar mı? E sen haram bir ilişkiyle o sevdiğine zarar veriyorsun. Onu cehenneme atmaya çalışıyorsun. Bu sevgi gerçek bir sevgi. Sen sadece kendi şehvetin için, kendi nefsin için onu kullanıyorsun ve birbirinizi ateşe atıyorsunuz. Şimdi dünyalık sevgi tarifleri ne kadar kısır, değil mi? Ne diyor? Pazara kadar değil, mezara kadar seviyoruz. Vay vay vay. Mezara kadar seviyormuş.
Çünkü mezardan sonra cehennemde olur.
Ya değil mi? Bak çok güzel. Aferin, zeki çocukmuşsun demek.
Eyvallah abi.
<laughs> Seni yanlış tanımışım diyormuş. Şaka şaka. <laughs> Ya hakikaten yani ebede kadar, sonsuza kadar sevmek lazım. Niye mezara kadar sevelim? Siz sadece bu dünyaya mı inanıyorsunuz? Ahirete inanmıyor musunuz? Yoksa ahirette beraber olmama gibi bir şey mi düşünüyorsunuz? Hakiki sevgi, Allah için sevilen helal dairede, evlilik dairesi içinde Allah'ın sana nasip ettiği, sana helal kıldığına yönelttiğin, Allah'tan ötürü sevdiğin o sevginin içinde ebede uzanan bir sevgi var. Çünkü kadınla erkek arasındaki o münasebet sadece dünya hayatının rahatıyla ilgili değil. Ebedi hayatta da bir birliktelik var, değil mi? O yani refikayı hayatın, saadeti ebediyenin, yani ebedi hayatın yol arkadaşı aslında. Dünyada başlayan yol arkadaşlığı ebedde devam edecek. Devam edebilmesi için işte onunla çalışmamız lazım. Yoksa yani bir erkeğin düşünmesi lazım. Nasıl olur ben karımı cennette yalnız bırakırım? Nasıl olur da ben cehenneme giderken o cennette başkasıyla evlenir? Bunu hakiki erkekliği, fıtratı bozulmamış bir erkek kabul edemez, değil mi? Kıskançlığıyla. Madem edemez, öyleyse kardeşim çalış ki karın cennette başkasıyla evlenmesin. Çalış ki cehenneme gitme, eşinin ayak izlerini adeta takip et, sen de onunla beraber cennete git ki ayrılmayın. Fıtratın bozulmamışsa sen de bunu isteyeceksindir.
Peki abi bir sorum daha var sana.
Soruların ardı arkası kesilmiyor.
Aynen abi.
<laughs>
Aklım sürekli işte meşgul bu sorularla.
Vay be, <laughs> şükür kardeşim, ben senden hizmetle meşgul.
Adam kainatın en önemli meselelerini düşünüyormuş. Neymiş diğer önemli mesele bakalım?
Abi şimdi birden fazla kişiyle evlenmiş bir kadın hangisiyle cennette olacak?
Ha bak bundan daha ilginç bir şey sorayım mı sana? Cinler ateşten yaratılmışsa, ateşi de su söndürüyorsa cinler nasıl abdest alıyor? <laughs> Kardeşim gerçekten kainatın en önemli meselesini sorduğun için ve bunları sürekli düşündüğün için teşekkür ediyorum. Dava arkadaşlarım bir kez daha <laughs> sorgulamamı sağladın.
<laughs> Nerede hata yaptım farkında.
<laughs> Aynen. iki üç kişiyle evlenmiş birisi cennette hangisiyle, yani mesela birisiyle evlenmiş, adam ölmüş, sonra adam ölünce başkasıyla evlenmiş, belki boşanmış, sonra başkasıyla evlenmiş.
Fazla.
Cennette hangisiyle beraber olacak? Mesela böyle dört tane eşi vefat etmiş, sonra tekrar evlenmiş kişiler var. Ya yok değil, sonuçta milyarlarca insan içinde elbette ki böyle kişiler de var. Peki bunlar cennette kimle evlenecek? Alimlerimiz mesela buna demişler ki bazı alimlerimiz ilk yaptığı evlilik cennette geçerli olacak demiş. Bazı alimlerimiz demiş ki hangi evliliğin içinde vefat ettiyse, son nikah hangisi üzerine ise onunla haşrolunacak, onunla devam edecek demiş. Bunların da elbette delilleri var. Fakat alimlerin cumhuru şunu demişler. Üçüncü ve doğru olan, bizim de doğru gördüğümüz daha doğrusu görüş şu. Cennet dediğimiz gibi mutluluk diyarı ya, mutluluğun adresi ya. Hanım en güzel ahlaklı, en çok hangisini seviyorsa, hangisiyle daha mutluysa cennette de onunla devam edecek. Eğer peki adam mesela istemedi kadını, <laughs> mesela kadın çok istedi onunla evlenmeyi. Belki bunu merak eden hiçbir erkek yoktur ama hani bazı <laughs> merak ediyorsa, karıma söyleyemiyorum ama karım ebedi cennette benimle evli olmak istiyor ama ben istemiyorum yani.
İşte benim de değinmek istediğim konu.
<laughs> Sessiz kalabalıklar var belki bununla ilgili.
<laughs>
Yani aman sakın böyle bir şeyi zaten merak bile etmeyin. Ama tabii ki herkesin gönlüne göre Allah vereceğinden dolayı kadın onu istedi ama istekler çakıştı burada. Ne oldu? Adam istemedi. Ne diyor alimlerimiz? Allah onun mislini, aynı suretini ona verir ve ona da kiminle nikahlanmak istiyorsa o noktada bir kabul verir. Fakat bunun devamında şunu söylemekte fayda var. Başta da söylediğim gibi insanın dünyada mutsuz olmasına sebep olan hiçbir şey cennette olmayacağı için cennet kadınları cennet hurilerinden çok daha, rivayete göre yetmiş bin kat daha güzel olacakları için adam burada istemiyor zannettiğini orada isteyecektir diye tahmin ediyorum. Hanım kardeşlerim merak etmeyin, orada kazanan tarafta olacaksınız. Var mı böyle dünyayı ilgilendiren, ekonomiyi veya dünyanın mutsuzluğunu düzeltebilecek, bu sorunun cevabını bulursam bütün kulluğum, namazlarım, imanım inkişaf edecek diye sorabileceğin başka soru?
Şu anlık yok abi.
O zaman teşekkür ediyorum. Allah'a emanet diyorum o zaman. Siz de Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey duydum. Videomuzu izliyormuşsunuz bazı kardeşlerimiz ama abone olmadan izliyormuşsunuz.
<laughs> Bak kamera arkasındaki Adanalı siz hayırdır diyor hemen. <laughs> Dikkat edin bak, kod adı mermi değil mi? Onun lakabı mermi. Dikkat edin yani mermi çok ucuz. <laughs> Gerçi pahalanmıştır şimdi.
Şey şey var ya abi diyor, bir öğün cici bebeğe yemem seni mermi manyağı yaparım. <laughs>
<laughs> Aynen.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Tabii e, mermi pahalanmıştır ama düne göre pahalı, yarına göre ucuz. Bunu unutmayın. Arkadaşlar gelin beraber kardeş olalım, şu aileye dahil olalım, abone olalım. Videolarımızı beğenelim, yorum atalım, algoritmayı itekleyelim, sokalım. İnşallah Rabbim sizin gibi nice böyle güzel kardeşlerimize bu güzel hakikatleri ulaştırsın. Şükürün böyle güzel sorulara devam ettiği sürece siz de bu güzel içeriklere ulaşırsınız. Allah'a emanet olun.